Dur.
Ne?
Bir tane daha içer misin babaanne?
Yok, uykum kaçar. Süt ısıt sen bana bir bardak.
Tamam.
Ne yapıyor seninki içeride?
Çocuğa bakıyor anne.
Hah. Benimle oturmamak için iyi bahane buldu kendine. Aynı ablası. Bir şey kaçmıyor bunun gözünden. Hiç babalarına çekmemişler. Hepsi anne.
Baba, ne harfiyle başlayan bir hayvan adı söylesene.
Kopya çekmek yok.
Abin haklı. Hadi. Bilemiyorsan puan alamazsın, olur biter hadi.
Heh, bilmiyorum demiyor da.
Sen söyle o zaman ne ile başlayan hayvan?
Ne?
Evet, ne?
Ne ne?
Sen çok bildin değil mi? Gargaraya getiriyorsun.
Aman ansiklopedi miyim ben? Ne bileyim. Ha, git içerideki çok bilene sor. Hadi sor.
Ben de bulamadım. Sen buldun mu?
Ben sıkıldım artık, oynamak istemiyorum.